Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kulüp liginde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Güç maçı oynayacağız ve bastık. Haydi bakalım. Allah, elmas kapmaca. Ha, ben burada Sandy'yi alıyorum. Sandy ya da e, Bo'yu alıyorum arkadaşlar. Takım lideriyiz. Kimi banlasak ki ya? Tiki banlayalım. Bo'yu alırım. Olmadı Sandy'yi alacağım arkadaşlar. Allah Allah. <clears throat> Jesse'yi aldılar. Güzel. Ben bir Bo'yu alarak başlayalım ya. Bakalım neyi alacak. Merak içindeyiz. Gale'i aldı. Tamam. Biz buradan ne yapalım? Şunu alalım. Tamam. Hazırız. Bizim adamda on seviye. Oy, on bir seviye olan var bak. Karşı tarafta. İnanılmaz. on bir seviye şeyli var karşıda. Şuradan hemen sol taraftan gideceğim arkadaşlar. Adamlar almamız önemli. Hayır hayır hayır. Ya bu arada kaldık ya. Burada tren sıkıntısı var burada ya bu bölümde. Başlangıçta da böyle olmazsınız be krallar be. Burada birisi var mı? Dur şurada duralım şurada. Gel. Seni aldım. Hayır. Bu nedir? Dur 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 dur. Seni bir alalım. Abi aldık mı? Aldık, güzel. yirmi beş canım var arkadaşlar. yirmi beş canım var. Uy, bizim ama Emz, Emz gayet iyi oynuyor. Alırız. Alırız onu. Ben kaçtım. Şuraya attım. Şuraya attım. Yine güzel bir yere attık. Şöyle bir seni alalım abi. Şöyle bir alır mıyız? Lan yanlış yere attık. Dur gel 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 buraya gel. Boş ver boş ver. Abi gelsene, gel gel gel. Gel gel buraya gel buraya gel. Buraya gel hacı. Kazanacağız, gel. Onlar bir şey yapamazlar.
Hayır hayır. Alan ben nereye gidiyorum? Şöyle bir alır mıyız? Tamam, bitti bitti. Bitti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Birincisini kazandık. Şimdi ikincisinde sıra. Haydi bakalım ne yapacağız? E, takımımız güzel. Özellikle elimizi çok beğendim bu arada takımımızdaki. Uy biz de. Allah, yine aynı arada kaldık arkadaşlar. Alalım. Şuradan bir şeyi dolduralım. Ultiyi dolduralım. Ulti dolarsa sıkıntı yok.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Gel buraya, gel gel. Seni aldım. Burada adam var. Ben şuraya geçeyim de canım kalmadı. Şöyle bir hoppa şuraya attım. Oraya gelirse patlar.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Şimdi şöyle bir güzel. Şuraya attım yine. Gel seni aldık Gale. Abi güzel ya. E, kombomuz güzel.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Buradan boyla iyi işler çıkartıyoruz. Bu arada şunu şuraya attım. Kaçın abi, gel gel gel. Gel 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 gel. Boş ver boş ver boş ver. Sukek gelsene abicim, gel lan. Gel. Heh. Alalım şunu. Rahatız. Böyle bir alır mıyız? Güzel. Çok güzel de şunu da yapalım da yapamadık. Ee, şöyle kapatalım. Yine şimdi devam edelim bakalım. Haydi bakalım. Oy, bu bölümde kimi alıyordum ben ya? Bu bölümde Penny'yi alıyorum. Evet, Penny'yi alacağım arkadaşlar. Tiki bir banlayalım. Penny nerede Penny? Lola bizde. Ben daha Lola'yı almadım bu arada arkadaşlar. Onunla ilgili kutu açılımı da yapabiliriz, bilmiyorum. Zaten şu anda kutuları biriktiriyorum. Sezonun da sonuna yaklaştık arkadaşlar. Tamamını bitiririm herhalde sezonu. Şimdi biz neyi alacağız burada? Penny, Penny. Penny neredesin Penny? Allah Allah. Devam edelim bakalım. Elmas Kalesi. Güzel. Bu bölümde ben ee, Rosa'yı alıyorum. Yine takım lideri ise sürekli. Burada Tara'yı ben bir banlayayım ya. Ya da Mortis'i banlayalım. Mortis'i. Mortis'i banlayalım. Mortis çünkü çok tehlikeli bu bölümde. Ben şu Rosa'yı alacağım arkadaşlar.
Bu bölümde aa Rosa'yı alamadık ya. Kimi alalım? Şeyi mi alsak? Frank'i mi alsak? Allah Allah. Gale'i alabiliriz. Colette olabilir bu bölümde. Eşin olabilir. Jesse'yi alarak da başlayalım bir yer. Tera var ya. Bo Bo. Tamam, Bo'ya devam abi. Bo'da güçlüyüz. Haydi bakalım. Dur şu tareti değiştirelim. Evet. Haydi bakalım ne olacak şimdi. Kazanırsak gayet iyi olacak. ikide iki yapabilecek miyiz arkadaşlar? Bu arada videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Brawl Stars'a da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi burada üçümüzün de durması sakıncalı. Ben şunun içerisine gireyim, şunu alayım. Lan! Göründük ya. Şöyle bir aldık mı? Aldık, güzel. Abi şu Edgar'ı Edgar'ı uzaklaştırmamız gerekiyor. Heh. Edgar kendi uzaklaştırmayı tercih etti. Şuraya attık. Tamam, güzel. Şuradan seni alabilir miyiz? Alamadık. Dynam, dinamiti alamadık ya. Dinamit. Şöyle beşe üç, sekiz. dokuz on olacak, bitecek. dokuz. on olacak, bitecek. Geleceksin Leon sen de. Şöyle bir gel. Gel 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 gel. Gel lan. Gel. Lan gelsene. Leon ne yapıyorsun abicim ya? Allah, ben burada kaldım. Hayır. Şunu alalım. Çok güzel. Birincisini tamamladık. Şimdi sıra ikide iki. Bo'da güçlüyüz ya. Arkadaşlar Bo'da güçlüyüz. Şuradan iki tanemizi alalım bir.
Ha, bu arada adamlar saldı ya. Arkadaşlar adamlar saldı. Ben şunları toplayayım da kazanalım direkt. Ama arkadaşlar ben böyle şeyi sevmiyorum. Siz arkadaşlar ne olursa olsun oyununuzu oynamaya devam edin yani. Çünkü diğer arkadaşı mesela şu Dynamike mesela kendi kendine oynuyor. O adama yazık değil mi? Yazık. Yani bir de hakkına girmeye hiç kimsenin hakkı yok. Başka birisinin hakkına girmeye. Biz hemen şöyle toplayalım. Rahat bir şekilde kazanalım. Edgar burada. Gel buraya Edgar. Şöyle bir Edgar'ı da aldık. Şuraya attım. Şunu alıp kaçabilirim. Tamam. Rahatız artık. Kazandık herhalde. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar Bo'da güçlüyüz ya. Bo'yu bundan sonraki süreçte sürekli alabiliriz. Gerçekten de inanılmaz oynadık. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu neymiş ya? Bir, bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.